Ve Cemkan çok iyi abi. Alttan çektik. Alex Papasimakopoulos. Kopoulos. Alexandros Papasimakopoulos. Okuyamıyorum. E dört E altı. D dört. D beş. At D iki. Gayet iyi abi. Ben abinin bağışı okuyayım hemen. Evet o doğru. Çok güzel bir hatırlatma. Böyle gelen donate listesine basalım. Böyle bir okuyalım Taner abinin bağışı. Benden bir güzellik maskesi yaptır Denizcim. Teşekkürler. Çok sağ ol kıymetli desteğin için. Bir de Lucky'den Denizcim berbere gitmişken sakalını kestirsin diye beş lira göndermiş. Teşekkürler, çok sağ ol Lucky kıymetli desteğin için. Vay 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 vay. Ulan bir tıraş olacağız dedik. Allah bereket versin. <laughs> Herhalde tıraş üzerine ben bir bu, benim bir aylık masraf çıktı abi. Tıraş masrafı. At dört. Şah yedi. At G altı, H G altı, E F altı, T F altı, Vezir H sekiz, E beş. Bu bayağı Cemkan'ın oynadığı varyant. Ama bakalım hatırlıyor muyum? Çok basit bir pozisyon değil açıkçası. Oyun dondu mu? Yok abi, oyun donar mı? Oyun devam ediyor işte. Yok. E beş sürüldü şimdi. A beş kırdık. Fil G beş çektik şimdi. Fil C beş geldi. Buraya çektik. Vezir H dört koyacak kesinlikle burada yüzde yüz. Bu pozisyon çok sakat bir pozisyon. Tehlikeli yani oynaması ama Cemkan seviyor. Makine fena vermiyor beyazı burada. Cemkan makineyle çalışmayı okey bayağı yani. Vezir H üç ver diyoruz yetmiş yedi. Dedi geldi şimdi. Fil F altı vurduk. Şah F altı alacak rakip. G F altı çünkü bayağı tehlikeli oluyor H yediden sonra. Şah F altı tek hamle. B dört. Of. Çok iyi hamle. Yerse şah çekip devamında bakın fil alıyoruz. Ben olsam mesela burada önce B dört sürerdim. Kandırma amaçlı. Aha. Şah çek al fili. Aa, kandırdı. Oh, çok iyi. Muazzam lan, yirmi hamle. Harika lan. Adamsın lan. Adamsın lan. Oo, süper. Kafayı yedim şu an keyiften. Tamam. Dur şimdi. Burada heyecan yapmıyoruz. Cemkan kazanana kadar ağzımızı açmıyoruz bu pozisyonu. Süper kandırdı lan. Adamsın lan. Kale çarpı haydi kır bir de. Bir de buna da vur. Bir de bunu da kır. Vezir B altı. Oho! Oy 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 oy. Her şeye vuruyor. Her şeye vuruyor. Durmuyor. Her şeye vuruyor. Hadi oğlum bir de Vezir B altı. Vallahi açıldı. Cemkan açıldı. Vallahi cellat geldi. Şah G beş dur bakayım. Ee, Vezir D iki şey ufaktan. Kale bu da olur. Vezir D iki şey istiyoruz şimdi. dörde beş boşta. Muazzam. Efsane maç. Gelelim abi Vezir D iki bir tane. Saldıralım D beştekine. Bu da olur. Bu da olur. B beş geldi. Şimdi bir Vezir C beş gitsek çok iyi. Adam kesin oynayacak bu arada. Son denemesi bu. O anda Vezir beş gireceğiz ufaktan ve terk edecek. Değil şimdi. Biraz B beş ve terk ediyor. Terk ediyor mu? Ve Kahin Deniz Özen kendi kanalına kes videosu atıyor.
Alo.
Deli maç. Deli fişek maç. Hayatın tahtayı vurdu. Tüm tahtayı rakibin üzerine vurdu ya.